Dubai'de bu kez rengarenk bir yere geldik. Şeker Müzesi. Girişte elinize minik bir pasaport veriliyor. Müzenin içini gezerken bu pasaportla etkileşimli alanlardan damga topluyorsunuz. Her oda ayrı bir dünya gibi. Rengarenk duvarlar, dev dondurmalar, şekerli kaydıraklar, balonlar, salıncaklar. Sadece görsel değil, tatlı anlamında da gerçek bir deneyim. İçeride dondurma ikram ediliyor, içecekler veriliyor, bir sürü şeker sunuluyor. Tatmak serbest. Ve en güzeli çıkışta bir kutu dolusu şeker paketini alıp evinize götürebiliyorsunuz. İsterseniz sevdiklerinize de hediye edebilirsiniz. Gerçekten düşünülmüş ince bir detay. Çocuklar için keyifli ama büyükler de en az onlar kadar eğleniyor. Fotoğraf çekecek o kadar çok yer var ki her köşesi bunu da paylaşmalıyım dedirtiyor. Dubai'ye gelirseniz mutlaka uğrayın. Biz Dubai Hayalim olarak sizler için her detayı planlıyoruz. Siz sadece keyfini çıkarın. Hoşça kalın.